Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zonya. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte VS atma yarışması yapacağız. Yani nasıl diyeyim size, VS atacağız. VS atma yarışması çok iyiydi. Neyse, buzun üstündeyiz. Buzdan düşen elenir. Bir sürü tekne koydum buraya, neden bilmiyorum.
Evet.
Çünkü elenme olasılığımız daha fazla olsun diye koydum. Bu arada hoş geldiniz.
Bu arada
Arkadaşlarımı tanıtayım. Bu Rüzgar. Bu da tanıdığınız arkadaşımız Kayra. Evet arkadaşlar, bir dakika. Herkes bir envanterini boşaltsın. Herkes envanterini boşaltabilir mi?
bir şey söyleyeceğim. Kanka Rüzgar yetki ver, şey yapalım. Yetki ver, survival'a geçip game mode'a geçebilelim.
Var.
Aynen kanka, sen bir yetki ver bize.
Var var. Yetki var herkes yetki.
Sunucu bu arada Rüzgar'a ait.
Hadi. Var, yetki var bizim. Ben geçtim şu an.
Acaba daha kimde olacak diye.
Bir de bir şey daha diyeceğim. Herkes şu an şimdi 2 dakika süre yapacağım. Herkes elindeki bütün eşyaları bıraksın. 2 dakika süre ayarlayacağım ben buradan. Telefonumdan.
Sildim.
Siz göremeyeceksiniz maalesef ama olsun. Bu 2 dakika süre sonucunda bütün eşyalarımızın hepsini büyü bile basabiliriz. O derece. Hazır mısınız?
Hayır, büyü basma yok, büyü basma yok. Büyü basma yok.
Büyü basma var abi. Öyle bir şey var.
Hayır, büyü basma yok, büyü basma yok, büyü basma yok.
Her türlü her şey serbest. Sadece her şeyin demirden olması gerekiyor.
Tamam, büyü basma var mı?
Büyü basma var. Sadece demirden olacak. Anladık mı?
Tamam.
Tamam.
Herkes bütün eşyalarını bıraktı mı?
Evet.
Evet.
Başlatıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Rüzgar elindekini bırak. 1.
<laughs>
Ya bakın kanka. 3, 2, 1. 2 dakika başladı. Hemen ayarlayın eşyalarınızı.
Bir dakika ama ben şey bilmiyorum ki.
Şşş, ben de bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum hem de. Ateş koruması.
Oğlum o büyü basma şeyi neydi?
4. Bir dakika, 4.
Aa,
Sessiz düşüşü. Ruh hızı.
az bir dakika, sayılmaz sayılmaz, bu sayılmıyor abi, yok.
Hadi hadi hadi. Bana ne, başladık bir kere. Durmak yok. Patlama koruması, keskinlik 5.
Başladık bir kere, durmak yok Zeynep abla benim.
Abi ama unuttum ben onu.
Bitirdim.
Örsümü alıyorum. İlk önce kılıcımızı halledelim be. Hayır, ateş koruması değil.
Örs örs örs. Oh.
Koruması değil.
Oh. Çok korkuyorum şu an.
Dikenler patlama koruması da değil. Patlama koruması değildi. Keskinlik 5. Patlama koruması, keskinlik 5. Buna
Söyleme de kanka, info verme hani.
Sonra Güç. Kırılmazlık.
Zeynep.
Ben niye hepsini söylüyorum bilmiyorum. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama olsun.
<laughs>
Aa, bunu basmamız lazım. Bu olmazsa olmaz. Aa!
La sal benim şeyimi.
Arkadaşlar çok az bir zamanımız kaldı, haberiniz olsun. Sadece ve sadece 15 saniye. Oha! Bir dakika benim...
Hayır hayır. Ya Rüzgar. Ya oğlum bak.
Aa, bana
Tamam, benim mükemmel bir
Rüzgar beni birinci.
kişilik yeter.
kılıcım var en azından. Süre bitti. Süremiz bitti. Herkes bırak eşyalarını, bırak eşyalarını, bırak, bırak, bırak.
Hayır hayır.
Eşyaları herkes sıfırlasın.
Dur dur. Hayır hayır. Hayır. Bitmedi bitmedi bitmedi.
Kayra'ya hiçbir şey yaptırmıyoruz.
No.
Hayır. Hayır.
Tamam tamam tamam.
Hayır.
Tamam bitti tamam.
Hayır. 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 Hayır, süre bittikten sonra yaptın.
Bitti bitti.
Çıkar onları, çıkar onları. Süre bittikten sonra.
Ya kaç ya. Hayır bunları yapmıştım.
Süre bittikten sonra yaptın. Çıkar onları.
No. Yaptım oğlum. Aa çok ayıp. Ay anasını bunu basamadım.
Sana ayıp asıl.
Bunu basamadım ya. Bekle eşyalarını
Ben de bayağı bir şey basamadım. Şöyle. Herkes 64 tane ekmek alabilir mi?
şunu hemen alayım. Ha et alın, biftek alın, biftek. Biftek al, biftek. Et şey alma.
Tamam tabii canım, tabii, merak etmeyin. Ben herkes ne istiyorsa alsın işte. Yiyecek bir şey alın ama.
Altın elma? <laughs> Şaka. Tamam altın elmalar yok. Büyülü altın elma yok.
Altın elmalar var.
Büyülü altın elma yok.
Hayır hayır hayır. İstediğimiz gibi elma falan var. Her şey var.
Hayır. Abi ama o zaman çok şey oluyor.
Yapacak bir şey yok. Ben dedim.
Çok OP oluyor.
Aynen.
Hiç yapabileceğim iş yok abi.
Sadece bir
Yoksa zor çünkü.
Oğlum altın ciddiyim vallahi çok OP oluyor.
Kayra hadi. Hadi hadi abim hadi. Herkes kendi bir kenara, herkes kendi bir kenara geçsin.
Hadi abi. Sıra sıra. Sıra sıra. Hepimiz bir anda değil. Hepimiz bir anda mı?
Herkes bir survival'e geçsin.
Hazır mıyız?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Üçümüz bir anda mı?
Az bir dakika, ben bir kendimi öldüreceğim.
Zeynep üçümüz bir anda mı?
Evet, üçümüz aynı anda 3 deyince başlayacağız ama benim bir kendimi öldürmem lazım. Beni öldür... Bir dakika. Öldürme sakın, vazgeçtim.
Başlayalım.
Bir dakika, hayır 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 hayır, hemen başlayacağız, bir saniye. Ben bir buz kütlesinden düştüm.
Elendin o zaman sen.
Hayır hayır. Hazır mıyız? Herkes
Hemen, hemen bir dakika.
3 2
Ya bir dakika diyorum. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
ve 1.
Bir dakika, bir dakika.
Ya hayır abi, her şeyi aldınız, bana ne?
Ya bak.
Hadi.
Ben almadım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 bitti.
Az bir dakika. O kadar hızlı olmaz, o kadar hızlı olmaz. Dur.
Başladı başladı başladı.
Dur.
Bana ne, beni ilgilendirmez. Ya bana ne abi, örs koymuş orada birisi. Başladı bu arada. İstediğim gibi vurabilirim.
Tamam öyle olsun.
Oha.
Ya.
Takımcılık yok. Ayrımcılık yapmayın. O, abi hayır.
Oha. Sakin beyler. Ya sal beni.
Salmıyorum.
Tövbe. Manyağa bak, peşimden koşuyor ya. Koşmuyor, koşuyor. Allah. Allah.
Aa, rüzgar geldi. Rüzgar geldi.
Ben bergenim oğlum. Ben
Bir şey söyleyeceğim. Öyle gökten şey nasıl yapıyorsun?
yaparım ben büyücü.
Eğer bir tane kod kullanıyorsan.
Hayır. Bu arada kod kullanıyorsan hile oluyor. Ben mesela hiç hile yapmadım.
O kolay kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Zeynep bence gelme kanka.
Gelmeyeceğim, merak etme, o kadar delirmedim.
Böyle aydınlatırım işte ya.
Bir şey diyeceğim abi, kafayı mı yediniz? Oo, ölüyordum. Ölüyordum son anda.
Buraya. Şerefsiz.
Öyle mi? Tamam baba. Ah lan.
Ah be.
Au! Arkadaşlar Rüzgar elendi. Kaldı Kayra ile ben.
Abi sinirleniyorum ya vallahi.
Al işte zırhlara ateş koruması basamadım ki. Kastı lag girdi. Bir dakika, hayır hayır, gel buraya gel buraya gel buraya.
MS mi var?
Bekle şimdi bittin.
MS var.
Tamam ne oldu?
Kaç kalbim var, kaç kalbim var söylesene. Bir dakika, ben niye Rüzgar'ın eşyalarını çalmayayım ki?
Beyler şöyle bir...
Bekle bekle bekle. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Rüzgar yapma.
Kesinlikle Rüzgar'ın eşyalarını çalmadım şu an. Bak bir git, bak bir git, bak bir git. Bir git, bir git, bir git. Şimdi bittim, bekle bekle. Rüzgar sabah yapar mısın?
Rüzgar çivi yapıp durma.
Evet beyler.
<laughs> Korktu korktu.
Zeynep bence öldü biraz ama. Zeynep ölmüş olabilir kanka.
Gel lan buraya.
Hayır yapacağım, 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 yapacağım. 10 bak.
<laughs> Gıcık mı oldu? Yanıp yanıp duruyor ya. Kıyamam. Lan
Ben sana kıyacağım. Bu arada Rüzgar hile kullanmış. Hayır. Hayır.
<laughs> Oy.
O değil de Rüzgar hile kullanmış.
Hayır kullanmadım.
Ben kazandım, ağlayın, ben kazandım, ben kazandım. Oh yeah. <laughs>
Arkadaşlar Rüzgar'ın gördüğünüz gibi.
Hayır yeni kullanmadım ya.
Neyse.
Bakayım az versene onu bakayım. Az ben de bakayım, az bakayım.
Baksana bir şuna.
Ver bir.
Şöyle envanterimizi sıfırlayalım. Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir video oldu.
Rüzgar harbiden korktum biraz.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir like isteyebilir miyiz?
Bir şey söyleyeceğim.
Bugünün birincisi Kayra oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet ben de.
Bye bye.
Dur dur. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Görüşürüz. Ha.
Benim kazanmam hatırına benim için kanala like atıp abone olur musunuz?
Evet arkadaşlar, çok iyi, çok çok mantıklı bir şey söyledi. Neyse arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmuyor ki bu.
Bay bay, görüşürüz.
Olmuyor ki bu.